Merhaba arkadaşlar, ben Gozde Pehlivan. HocaHanım.TV için çekmiş olduğum HTML dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde tablo oluşturmaktan bahsedeceğim. Hemen örneklerimizle ayrıntıları inceleyelim. İlk örneğimize başlıyoruz. Yeni metin belgesi. Tablo 1 örneğimiz olsun. Tablo 1 diyoruz. Hemen ana etiketlerimizi yazalım. HTML. Evet. Her zamanki gibi. Head etiketimiz. Daha sonra body etiketimizi yazalım. Evet, şimdi tablo nasıl oluşturulur? Şu sıraya göre oluşturulur. Önce table etiketi kullanılır. Yani tablo oluşturmada ana etiketimizdir. Daha sonra her bir satır için tr etiketi çifti kullanılır. Tr sonlandırmalı bir etikettir. Daha sonra sütun sayısınca her bir satırda da td sütun etiket çiftleri kullanılır. Önce table etiketimizi açalım. Daha sonra bunu kapatalım. Teker teker içine gireceğiz. Şimdi table etiketinin içine girdim. Mesela 3 satırdan ve 3 sütundan oluşan bir tablo yapalım. O zaman ne dedik? TR etiketimizi açacağız dedik. Satır etiketidir dedik. Hemen bunu kapatalım. TR etiketimizi kapattık. Kaç satır dedik? 3 satır dedik. O zaman 3 tane TR açacağız. 3 tane TR çifti açacağız. Hemen bunu kopyalayalım. Yapıştıralım. Önce bu işlemleri yapalım. Daha sonra 3 sütun dedik. Her bir satır için TD etiketleri kullanıyoruz dedik. Tekrar TR satır etiketleri içerisine giriyorum. Bakın bu ilerlemede tab tuşuyla basıyorum. Neden? Bunu yapmasanız da olur ama görsel açıdan daha rahat yazmanızı sağlar. Ben o yüzden kullanmayı tercih ediyorum. TD etiketlerini açalım. 3 satır dedik. Ve 3 satır içine 3 sütun ekliyoruz dedik. Ekleyelim. TD etiketimizi ekliyoruz ve kapatıyoruz. Evet. Bunu kopyalayalım. Evet, yapıştırdık. Bunun hepsini diğer satırlar içinde uygulayalım. Kopyalayalım. Hemen ikinci satırın içerisine girdik. Yapıştırdık. Üçüncü satır içerisine girelim. Yapıştıralım. Şurada da bunu yaptık. Peki tablo içeriğini nerede yazıp gösterebiliriz? Bunlar da sütun etiketleri olan TD etiketleri içerisine yazabiliriz. Mesela ne yazalım? A, kısa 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 hemen B, C, D, bu şekilde.
Evet, bunları da yazdık. Şimdi gelelim table etiketinin aldığı parametrelere. Border parametresini alıyor. Border ne demek? Border hücrelerin ve tablonun kenar kalınlığını belirler. Eğer table border eşittir 0 olursa tablo kenarlığı görünmez. Burada büyük yazmışız. Bir saniye. Border dedik. Diyelim ki 3 diyelim. Kalınlık 3 olsun. Gelelim aldığı diğer bir parametre align, yani hizalamadır. Bunun aldığı değerler de left, right, center'dır. Biz mesela center yapalım. Yani ortalayalım. Align diyelim. Eşittir. Center dedik. Diğer aldığı bir parametre width, height'tır. Bunlar sabit sayısal değer veya yüzde cinsinden değer alabilir. Yalnız şunu unutmayalım. Eğer genişliği ve yüksekliği piksel cinsinden tanımlanan tablolar sayfanın boyutları değişse de sabit kalır. Ama biz yüzde olarak tanımlarsak tablolar sayfa boyutları ile değişir. Hemen yazalım. Width eşittir. Ne diyelim? Mesela %50 diyelim. Height diyelim. Buna da yüzde tamamlayalım. %50 diyelim. Tırnak içerisinde. Evet, şimdi bir önce kaydedelim, bir gözlemleyelim. Farklı kaydet. Masaüstü .html dedik. Kaydediyoruz. Bir girelim bakalım browser sayfamıza. Bakın bu şekilde tablomuz oluştu. Eğer mesela biz Align Center dedik, Align Left deseydik bu tablo bu tarafta olacaktı. Eğer right deseydik bu tarafta olacaktı. Siz onu deneyerek bakabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer aldığı değerlere. Diğer aldığı değer border color. Border color çerçeve, yani tablonun rengini belirler. Border color. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Red yapıyorum ben. Kaydedelim, gözlemleyelim. Bakın kırmızı oldu. Gelelim aldığı diğer bir özelliğe. Mesela BG color arka plan rengini belirler. BG color eşittir yellow diyelim. Kaydedelim. Gözlemleyelim. Bakın sarı rengimizi aldı arka plan rengimiz. En son olarak da cell spacing, cell padding parametreleri vardır. Cell spacing ne işe yarar? Hücreler arası boşluktur. Default yani varsayılan değeri 2'dir. Cell padding de hücre içeriğinin hücre sınırlarına olan uzaklığıdır. Default değeri 1'dir. Bunları da yazarak görelim hemen.
Mesela ne değeri verebiliriz? 20 diyelim. Mesela sonra cell spacing. Evet. Buna da 12 diyelim. Kaydedelim. Gözlemleyelim. Bakın boşluklarımız oluştu. Padding bakın hücreler arası. Bu bir hücre, bu da bir hücre. Arası boşluk dedik. Daha sonra bu cell spacing özelliği. Cell padding'de bakın sayfa içeriğinde bir sayfa, pardon, hücre içeriği var. Bunda hücre kenarlarına olan uzaklığıdır dedik. Bunu da gördükten sonra TD etiketlerimizin aldığı parametrelere geçelim. TD etiketimizin aldığı parametreler align, yani içeriğin yataydaki konumu, ve align düşeydeki konumudur ve BG color her zamanki gibi arka plan rengini belirler. TR etiketimizin aldığı parametrelerde aynı TD etiketimizde aldığı parametrelerle aynıdır. Bunları uygulayarak görelim. İlk olarak mesela TR etiketimizin mesela birinci satırı biçimlendirelim. TR etiketimizin içerisine girelim. Mesela v align diyelim. Bunu yazdık. Nasıl bunu sıralayabiliriz? Yani daha doğrusu biçimlendirebiliriz. Top deriz, üste çıkar. Middle ortada. Bottom da aşağı doğrudur. Biz top diyelim mesela. Arka plan rengini değiştirelim. BG color pink diyelim. Pembe yapalım. Daha sonra ikinci satırımızı biçimlendirelim. Bunu da mesela sağa doğru hizalayabiliriz. Right. Üçüncü satırımıza geçelim. Bunu da sadece arka plan rengini değiştirebiliriz. BG color işte dedim. Ne diyelim? Green, yeşil yapalım. Tamam, bu işlemlerimiz de bitti. Daha sonra sütunlarımızı biçimlendirelim. Mesela ilk satır, ilk sütun. Bakın bu ilk satır, ilk sütun. Sonra birinci satır, ikinci sütun. Birinci satır, üçüncü sütun. Pardon, birinci satır, üçüncü sütun anlamına gelir. İlk sütunumuza girelim. İlk sütunumuzu da mesela ne diyelim? Ortada hizalayalım ve align dedim. Düşeyde ortada yani. Middle. Daha sonra ikinci sütunumuzu üstte hizalayabiliriz. Mesela şuradan kopyalayalım hemen. Daha işlemlerimiz kısa gerçekleşir. Şuraya top diyelim. Evet, bir aşağı inelim. Üçüncü sütunumuza. Buraya da bottom diyelim.
Ya da hep align'ı kullandık. Align kullanalım burada. Buraya da right diyelim. Gelelim ikinci satır sütunlarımıza. Mesela buraya da top bottom şeklinde sıralayalım ve align top. Alta geçelim. Burayı bottom yapalım. Burayı kopyalayalım. Bottom. Evet, bunu da yaptık. Üçüncü sütunda hizalamayalım da rengini değiştirelim mesela. BG color blue dedik. Tırnak içerisinde dedik. Üçüncü sütunumuza geçebiliriz. Üçüncü sütunumuzu nasıl biçimlendirelim? Bu sefer mesela genişlik, yükseklik yapalım. Width, height kullanalım. Width eşittir %60-40 diyelim. Height'ı da 40 diyelim. Evet, bunu da yaptık. Sonra hemen bu etiketimizin arasına girelim. Bunu da biçimlendirmeyelim. Hepsini biçimlendirdik. Şimdi kaydedelim. Bir gözlemleyelim. Bakın gördüğünüz gibi bütün hepsini yaptı. Genişlik, yükseklik, gösterdiğimiz bütün parametreleri ve aldığı değerleri bu şekilde gösterdik. Bu örneğimiz bitti. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde tabloların neyinden bahsedelim? Mesela hücre birleştirmekten bahsedelim. Hemen ikinci örnek diyorum. Metin merkezi tablo 2. Html. Artık söylemiyorum bunları, biliyorsunuz. Evet, table'ımızı açalım ilk başta. Table etiketimizi kapatalım. Önce table etiketimizin içerisine girelim. Bir biçimlendirelim. Border eşittir 3 diyelim. Width, height. Yüzde bu şekilde yapmak istiyorum. Height diyelim.
Bunu da yaptık. Daha sonra ne yapacağımıza karar verelim. Mesela gene 3 satırdan ve 3 sütundan oluşan bir tablo yapalım. Daha sonra birleştirme işlemlerimize geçeriz. Önce ne yapıyoruz? TR etiketlerimizi açıyoruz. Kopyalayalım. Evet, şimdi sütunlarımızı açalım hemen. Hadi bir şunları düzenleyelim de görsel açıdan. Bunun içerisine giriyorum. Sütunlarımız. Yine kopyalayalım. Bu işlemleri yaparken biraz sıkıcı geçebilir ama çünkü uzun süre. O yüzden ama en son biçimlendirdiğimizde size zevkli gelecektir. İkinci satırımıza giriyoruz. Komple yapıştırdık. Bu şekilde kısaltabilirsiniz yapımı. Şimdi içeriklerimizi de yazalım. Daha sonra hücreleri biçimlendirmeye ya da pardon birleştirmeye gelelim. Böyle kısa kısa şeyler yazıyorum hemen. 7, 8, 9. Evet, mesela birinci satırla birinci sütunu birleştirebiliriz. Pardon, birinci satırla birinci sütun, birinci satırla ikinci sütun. Daha sonra birinci sütunla birinci satır, birinci sütunla ikinci satırı birleştirelim. O zaman önce bakın birinci satır, birinci sütun içerisine giriyorum. Bunları nasıl birleştiririz? Hangi parametreyi kullanabiliriz? Colspan ve row span. Colspan sütunları birleştirir. Row span de satırları birleştirir. Hemen colspan diyelim. Açıyoruz. Bakın şimdi 2 yazdım. Nasıl olacak? Satırları birleştirecek isek üst hücreyi, sütunları birleştirecek isek sol hücreyi baz alırız. TD etiketinde tabii ki. Şunu da unutmayalım. Yaptıkça, gözlemledikçe göreceksiniz. Gene bilgi olarak vereyim. Colspan ve rowspan parametrelerinin aldığı değer kadar da alt etiketlerde TD etiketlerini sileceğiz. Bunu yazdık. Şimdi biraz karışık gelebilir ama gözlemlediğiniz zaman daha iyi anlayacaksınız. Bir kaydedelim. Biraz karışık görünecek ilk başta ama onu diğer TD etiketlerini silerek düzelteceğimizden bahsetmiştim.
Bakın. Burada bir boşluk oluştu. Şurada. Burada boşluk oluştu. Bunları nasıl düzeltebiliriz? Mesela bazı TD etiketlerini silerek düzeltebiliriz. Birinci satır, üçüncü sütunu silmemiz gerekiyor değil mi? Bu boşluk için. Hemen gelelim buraya. Birinci satır, üçüncü sütun diyoruz. Bakın birinci satır, üçüncü sütun. Bunu sildik. Kaydedelim. Gözlemliyoruz. Tamam, burada gitti. Daha düzelmesini bekleyemezsiniz. Adım adım işlem yapacağız. İkinci olarak da bakın bunlar fazlalık değil mi? Buranın gitmesi gerekiyor. Buraya giderse şu 5 ile 6 içerikli olan hücreler giderse şu kısım, yani 1, 2, 4, 7, 8, 9 içerikli olan kısımla biçimlenmiş olacak. Tablomuz düzgün gözükecek. O zaman ikinci satırın hemen kaçıncı sütunlarına giriyoruz? İkinci ve üçüncü sütunlarına gireceğiz. Yani içeriği 5 ve 6 olan hücrelerimizi sileceğiz. Bunu anlattığım için bu kadar uzun sürüyor ama siz artık bunları yaparken kafanızda oluşacak, direkt işlemler yaparken kısa sürecek. Hemen kaydettim. Bakın gözlemliyorum. İşte tablomuz düzeldi.